Türkiye'nin en vurguncu, en bozguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 300 TL'lik bir kasayla Sweet Bonanza'da yine sizlerle birlikteyim. Tabii ki all-in'le başlıyoruz canolar. Çok istediniz, ben de yaptım. 300 TL, 300 TL diye diye beni geri perişan ettiniz. Tekrar bir küçük kasa videosu istediniz. Ben de sizin için hemen bir küçük kasa katlamaca yapacağım bugün. Canolar, şimdiden ufak bir kamu spotu. Videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız, oturduğunuz yerden bana destek vermek isterseniz yapmanız gereken şey çok basit. Videoyu beğenerek kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim canlar. 300 TL'lik bir alımla başladık. Şimdi bunun ne kadarını topladık? Aha, kurtarıcı geldi. Geldi baba geldi. Erik ver. Evet. Ay bir de jelibon gelse. Tek de lan jelibon. Lan tek de lan jelibon. Kurtarıcı geldi. 1116 TL aga, 1200 lira güzel. İlk satın alımdan 100x yakalayıp 4'e katladık. Harikasın. Jelibon gelse çok çok daha fazla katlardık. Sıkıntı yok. Güzel başladık. Elimiz ayağımız biraz daha rahat olacak bu sayede. Yani güzel oldu bizim için açıkçası. Şöyle 800'e devam ediyoruz. Lazım aga, lazım. Böyle şeyler lazım. Böyle hareketler gerekiyor. Özellikle normalde kasanız orta derece büyükse bu tür kasalarda da güzel karlar elde edebiliyorsunuz. Onu da belirteyim. Yani küçük kasanın olayı kendine, büyük kasanın olayı kendine birazcık. Bakalım, hepsinin kendine göre bir tadı var. Bize büyük küçük fark etmez biliyorsunuz, büyük de olsa. Küçük benim için daha kolay artık. Çünkü hesapta gerçekten çok büyük oyunlar oynuyoruz arada. Yüklü giriyoruz. O yüzden küçük bir tık daha avantajlı bizim için. Ama küçüğün de işte nasıl diyeyim, getirdiği tutarlar bizim için yeterli olmuyor. Sırf sizin için çekiyorum bu videoyu. Vakit ayırıyorum. Yani günün bu saatinde oturdum, işi gücü bıraktım. Sizin için video çekiyorsam siz de artık bir beğeni atarsınız emeğimizin karşılığı olarak. Siz istediğiniz zaman biz yapıyoruz. Bir kere de benim istediğimi siz yapın. Güzel. 1000 lira aldık. 500 atmayı da aldık. Alımı çıkardık. 200 karını koyduk. Zaten kasamız 300 liraydı. 200 kar çok güzel. Ben bugün niye konuşamıyorum? Kar ne mesela? Güzel. Fena değil. 96'da buradan. Şöyle güzel bir tane daha takla yakalarsak tadından yenmez. 12 lira taklaya güzel çarpan alırdık aslında. Harbi konuşamıyorum lan, çarpan ne? Güzel. Uzatma da var yerde. Güzelsin be oğlum be. Takla iyi, devamı var. Hadi muz iki tane. Harikasın. Üzüm gelir mi? Geldi. 2 erik. Yeşil olur. 2 erik bir de. Güzel. 58 lira takla, çarpan 22 güzel. 1800 de buradan artı 500 atma ve parası. 800'de 3'e katladık. Şaka maka. Kasa oldu mu sana 3400 cano. <clears throat> İki alımda çıkardık. Güzel. Güzel. Severiz, yeriz, bayılırız.
Şimdi devamın var mı? Sanmıyorum devam edeceğini ya. Güzel. Güzel, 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 güzel. Şimdi burada da alımı 4'e katladık. Şöyle 1800'de devam. Güzel katladık. Tertemiz ilerliyoruz abi. Emin adımlarla, güzel adımlarla ilerliyoruz. Harikayız. Harikayız. Güzel bir takla geliyor gibi burada. Kesmezse önümüzü güzel bir takla. Güzel bir çarpanla tadından yenmez. Hadi bakayım. Güzel. Çıkardık malımı galiba tek de çıkardık. Yok, çıkaramadık. Tamam, 600 lirası kaldı. Onu her türlü çıkarırız. İlk spinden bu kazanç iyi. Üzüm dersen belki devamımız olurdu da. Neyse, sıkıntı yok. Var çarpan. Lan 7 kalp be. Kalpler ağır sinyal. Kalpler ağır sinyal. Gelecek gelecek. O kalp buraya anlaşıldı gelecek. Bir de gelmiyormuş. Ne rezillik değil mi? Ne rezillik, ne rezillik cana. Hadi be oğlum. Tek elde verdin bu kadar. Burada kesme artık be. Zarar yazma yani. Bu kadar iyi başlayıp zararla kapatmayalım. Harbi zararla kapatacak galiba. Erik gelir mi? Geldi. Üzüm lazım. Yeşil lazım oğlum. Yeşil çok zor gerçi. Yeşil tek değil de. Sıkıntı yok. Alımı çıkarır. Hatta burası kar koyar. Güzel. Güzel abi. 1500 lira kar koyduk ayaküstü. Gayet güzel. Gayet güzel ilerliyoruz. 4800. 300 lira başlangıç. 300 lira. Hemen büyütüyorum tekrardan. 2000 lira. 300 liraya çatır çatır. Çatır çatır. Şu an 300'ü 10'a katladık. Üzerine bir de 2000'lik alım yaptık. Gayet iyi abi. Gayet güzel ilerliyoruz. Olacak. Olacak. Bugün 300 TL'nin rekorumuz galiba 4000 küsürdü. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok hatırlamıyorum ama galiba bugün o rekoru kırarız ya. Aha. Yapma be. Yapma be. Aşağılıksın be oğlum. Ya şu gösterip vermemelerin. Ay, kime çektin acaba? Kime çektin acaba? Her karpuz diyeceğim de. Karpuz da saçma yerde ama karpuz gelsin ama. Abi hayır be. Hayır be. Tamam, çok güzel kazanç ama hayır ya. Ya yapma be oğlum. 7300 lira. Devam. 3200. Abi çok kötü yerde ya. Yani bir iki sembol daha patlatsak her şey çok farklı olacak be. Can sıkıcı olaylar. Ver iki erik araya. Açalım o ekranı. Yukarıdan çarpan. Anladım. Sıkıntı yok ya, sıkıntı yok. Toparlarız.
Sakın kapatma kendini. Sakın kapatma kendini. Ver muzu. Ver karpuzu, ver maviyi. Şimdi iki mavi oraya. Tek de değil ama. Güzel, çarpan fena değil. Güzel abi, güzel. 2000 lirasını çıkardık. Bir kaldı 1200. Jelibon. Harikasın. Allah. Karpuzu alsak var ya, yukarıdan tekrar bir parti daha jelibon çekeceğiz ha. Neymiş bu ya? Neymiş bu böyle be? Neymiş bu? Neymiş bu? Güzel. 3500. 300 lira kar yazdı. Neyse, zarardan iyidir ya. Ben zarar bekliyordum bu eli. Ben bu eli ciddi ciddi zarar bekliyordum. Kasa 7700 TL canolar. 7700. Büyütmeye devam ediyorum. Ya hep ya hiç. Klasik. Ya 4000 lira bile çok güzel kazanç. Hiç sıkıntı yok. 13-14 katı kasamızın. Devam edelim. Burası daha büyür. Oyunu hazır bu şekilde yakalamışken üstüne üstüne gideceğiz abi. Üstüne üstüne gideceğiz. Var mı bir şeyler? Boş dönmeyelim be. 100 lira vermiyor 3600'de. Bak. Kapattı. Ağır kapattı. Sıkıntılı. All-in zamanı. All-in zamanı. 4200. 10 liram kaldı. Patlar. Değil mi? Canavar. Herhalde patlar. Umarım patlar. Siz dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın aga. 7700'de siz kaçın. Ben biraz cıvığını çıkarıyorum şu an. Farkındayım. <laughs> Olanı götürebilme ihtimalim çok yüksek. Siz 7700'e çıkardım mı çekin aga. Siz benim yaptığımı yapmayın. Herkes aynı şekilde oynamak zorunda değil. Şimdi bu el ödemezse. Bu el ödemezse ki ödemeyecek gibi de duruyor. Şimdi bu el ödemezse bunca yıllık bonanza bilgime dayanarak şunu söyleyebilirim. Bu eli eğer ödemezse burada güzel bir şey dönüyor. Hadi iki mavi araya be. Fena değil. Fena değil. Hiç yoktan iyi. Kaç paramız oldu? 2500 TL. Bayağı düşürdük kasayı. Şimdi bunca yıllık bonanza bilgime dayanarak eğer bu civarlarda bırakırsa beni, oyunu çok besledik. Oyun içeride çok para döndürdük. Oyun biraz farma dönmüş olabilir. Biz hiç farm atmadık. Hani normalde büyük kasada ben söylüyorum zaten. Size diyorum oyun öncesi ben birazcık farm atıyorum. Hiç farm atmadık. O zaman ne yapacağız? Başınıza böyle bir olay geldi. Alıyorsun böyle 500'e, tamam mı? Bir tur çevirdin. Hemen farm yoklaması vermedi. Bir tur daha. Hop yeşil indirdin yukarı. Harikasın. Ver muzu. Şimdi elma üzüm. Bu kadar basit. Aga oyunda kazanamazsın. Bak şu parayı satın alımda kazanamazsın. 4400. 400'e çektim tekrar. Bakın size bütün incelikleri de öğretiyorum. Artık kazanın.
Gelip bana demeyin bu işler hikaye. Azıcık kazanmaya oynayın. Al güzel. Bak. 3 tur spinde kaybettiğim bütün parayı çıkardım. 6400 lira. 6000 taban yaptım kendime. 80'ini düşüyorum tekrardan. Buradan ne kadar yürütürsem. Ama kafi 6000 lira benim tabanım. Bunun üzerine çıkmayacağım. Kasayı 20'ye katladım, bırakacağım. Ufaktan kapanışı yapayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Bitti zaten. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.